Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine kitapları kucağıma doldurdum ve bugün bunları sizlere anlatacağım. Ama ne tarz kitaplar anlatacağım onu söyleyeyim. Bana özellikle mailde ya da D M'den ya da videolarımın altına yorum olarak hep şunu sordunuz. İşte kişisel gelişime yönelik, ruhsal aydınlanmaya yönelik, evrenin yasalarını öğrenmeye yönelik, kişisel farkındalığa ulaşabilmek için, yüksek benliğimizi bulabilmek için ne gibi kitaplar okuyabiliriz, ne tarz kitaplar okuyabiliriz, siz kimleri okudunuz veya kimleri tavsiye ediyorsunuz? Bu konulara daha yeni başladım. Bu konularla ilgili çok fazla bilgim yok. Bana başlangıç seviyesinde önerebileceğiniz yazarlar veya kitapları nelerdir diye bir sürü soru aldım ve ben de o sorulara cevaben tamam, bu konuyla ilgili söz veriyorum, sizlere bir video içeriği hazırlayacağım dedim. İşte o gün bugündür. Her zaman olduğu gibi elime bir kağıt kalem aldım ve kitaplığıma geldim. Kitaplığımdan baktım. Ben hangi kitapları okumuşum? Bana göre hangi kitaplar başlangıç, hangi kitaplar orta seviye, hangi kitaplar ileri seviye? Bu konulara meraklı olanlar için başlangıç olarak ne tarz kitapları, hangi tarz yazarları, Türk mü, yabancı mı, kimleri önermeliyim bir içerik hazırladım. Eğer siz de bu konulara yeni başlıyorsanız, bu konular hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, yani spiritüel, yani ruhsal konulara karşı bir merakınız varsa bu videodaki kitapları not almanızı tavsiye ederim. Çünkü ben size bugünkü videomda başlangıç seviyesindeki kitapları önereceğim. Bu önerdiğim kitaplar içerisinde okuduklarınız olabilir, okumadıklarınız olabilir veya daha önce okuduğunuz ama beni dinledikten sonra ya bu bakış açısıyla bu kitabı hiç okumamıştım, tekrar okuyayım diyeceğiniz belki kitaplar olacak. Bu videoda sadece önerilerde bulunmayacağım. O kitap içerikleriyle ilgili kendi düşüncelerimi de biraz da olsa aktaracağım. Kitapların içeriklerinden biraz da olsa bahsedeceğim. Ama önce her zaman olduğu gibi çayınızı kahvenizi yanınıza almayı unutmayın. Benim her zaman olduğu gibi kahvem yine yanımda. Sizlerin de eğer çayları ve kahveleri hazırsa hadi gelin bugünkü video içeriğimize başlayalım. Ha, bu arada arkadaşlar, eğer ki kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın diyorum. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikli olarak ben Türk yazarlardan başlayacağım. Neden? Şimdi biliyorsunuz ki yabancı yazarların kitapları Türkçe diline çevrilmektedir. Ve maalesef ki bazı çevirmenler, özellikle şöyle söyleyelim, bu konulara yatkınlığı olmayan, bu konuları sadece çevirmek için, yani sadece kitap çevirmek için çevirme yapan çevirmenler konunun temelini anlayamadan veya anlaşılmaz cümlelerle öyle çeviriler yapabiliyor ki kitaplar maalesef çok ağır oluyor. Aslında o kitaplar ağır değil.
Aslında o kitaplar zor anlaşılabilecek kitaplar değil. Eğer ki konuya yatkın olan kişiler bu tarz kitapları çevirirse kitapların dili daha kolay ve anlaşılır oluyor. Orada hemfikiriz ve bununla ilgili örnekler de vereceğim. Bir de arkadaşlar düşünsenize, aynı ırktan, aynı toplumdan, aynı ülkeden olduğunuz yazarlarla başlamanız sizin, sizin gibi düşünen, o konulara yatkın kendi toplumunuzdan olan kişileri de benimsemeniz ve bu konuları hani kendi kültürünüzle entegre ettiğinizde daha kolay kavrayabilmenizi sağlıyor. Birincisi, çevirmede ağır olan kitapları maalesef birkaç sayfa okuduktan sonra bırakabilme ihtimaliniz oluyor. Veya okuyup okuyup hiçbir şey anlamayıp bu konuya karşı soğuduğunuz olabiliyor. Ama mesela Türk yazarlardan, yani dili Türkçe olan kişilerin bu kitapları yazmasıyla kendi deneyimlerinden yola çıkarak, kendi kültüründen yola çıkarak, kendi diliyle anlattığı bu konuları okumanız daha açık, daha anlaşılır ve belki de sizi bu konulara daha çok yakınlaştırabilir. Hani Türk, bence başlangıç olarak Türk yazarlardan başlayıp bu önerdiğim kitaplardan başlayıp sonra yabancı yazarlara geçmeniz daha mantıklı olur diye düşünmekteyim. Peki size önereceğim ilk Türk yazar kimdir? Onu açıklayayım. Birazdan bu konuyla ilgili bir örnek vereceğim demiştim ya. Dur bakayım. Evet, kitabım. Size önereceğim ilk yazar Nilgün. Nilgün'ün Çekim Yasası kitabı. Şimdi Nilgün kimdir? Onu anlatayım önce. Arkadaşlar, Kural Dışı Akademi'nin ve Kural Dışı Yayın Evi'nin kurucusu ve sahibidir. Aynı zamanda Nilgün bu konularla alakalı çok fazla kitabı vardır ve dili çok sade, anlaşılır ve kendi hayat deneyiminden de yola çıkarak anlattığı güzel örnekleri olan bir yazardır, bir eğitmendir. Bu konularla alakalı bir akademi kurucusudur. Ve ben ona şöyle söylüyorum. Bence Nilgün Türkiye'nin Rhonda Byrne'dir. Rhonda Byrne kimdi? Sır kitabının, yani Secret kitabının yazarıydı. Secret kitabından sonra yine Power, Magic gibi kitaplar da yazmıştır. Hep bu konulara yönelik ve bence benziyorlar da, yani birbirlerine görünüş olarak da benziyorlar, içerik olarak da çok benziyorlar. Yani önce Rhonda Byrne'in kitaplarından ziyade Türk yazar olarak Nilgün'ün kitaplarını okursanız bu konuyu daha rahat özümseyebilirsiniz. Emin olun hiçbir fark yok. Konu aynı konu, içerik aynı içerik, örnekler aynı örnekler ama yazar Türk ve bu konulara yatkın, bu konularla ilgili kendini çok geliştirmiş, bu konularla ilgili bir akademi kurmuş birisi. Ben de Nilgün'ün birkaç tane kitabı var kitaplığımda ama içlerinde başlangıç seviyesini anlattığım için bugün ilk olarak bu kitabını önererek başlayacağım. Kısaca kitabın içeriğinden bahsedecek olursam da çekim yasasının temel prensipleri, bu prensipleri günlük hayatımızda nasıl uygulayabileceğimiz ve hayallerimizi, arzularımızı gerçeğe dönüştürebilmek için neler yapmamız, nasıl düşünmemiz, evrenin yasalarının ne olduğunu anlamamız için güzel örneklerle Dolu bir içeriğe sahip kitap. Bakın altını çizdiğim o kadar çok yer var ki şöyle görünüyor mu? Sarı sarı. Yani bir sürü yerin altını çizmişim. Aslında bir gün ben bu kitabı da anlatsam olur mu diye düşünüyorum. Bak mesela bir yer açtım. Altını çizdiğim bir yer. Hayatınızdaki her şeyi, hoşlandığınız, hoşlanmadığınız her şeyi hayatınıza siz çektiniz. Her şeyi düşünce ve duygularınızla siz oluşturuyorsunuz. Bugünkü düşünce ve duygularınızla yarını inşa ediyorsunuz. Yani çok güzel altını çizdiğim bir sürü nokta var. Hayatınıza çektiğiniz her kişi, durum, iş, sağlık sizin mıknatıs gücünüzle hayatınıza giriyor. Her birimiz canlı mıknatısız. Yani bu kitap gerçekten bu konuları anlamak için başlangıç seviyesindeki önerebileceğim ilk kitap. Şimdi geldik ikinci kitabımıza arkadaşlar. Şöyle ikinci kitabımız da yine bende bütün kitapları olan ve çok sevdiğim, özellikle dilini çok sevdiğim, üslubunu çok sevdiğim, okurken hiç sıkılmadığım ve evrenin yasalarını bana kendi hayatından örneklerle çok güzel bir dilde anlatan o yazarımıza. Evet, o da Aykut Öğüt ve kitabı Evrenden Torpilim Var kitabı. Aykut Öğüt'ün bütün kitapları benim kitaplığımda yine mevcut. Bütün kitaplarını okudum çünkü dili hoşuma gittiği için. Sade, açık, anlaşılır ve dedim ya, örnekler çok veriyor. Özellikle kendi hayatından örnekler verenleri okumayı ben çok seviyorum. Ve bu kitap Aykut Öğüt'ü gerçekten aldı, uçurdu diyebiliriz. Onu e, dünyaca tanınan bir yazar haline, Türkiye'ce tanındı, ayrıca dünyaca tanınan bir yazar haline de getirdi. Ben bu kitabı bir kere okumadım. Ben bu kitabı yaklaşık üç kere falan okudum. Bence böyle hoşunuza giden kitapları birden çok okumanız çok faydalı diye düşünüyorum. Çünkü bir okuduğunuzda aklınızda kalanlar olur. İkinci okuduğunuzda bambaşka bir siz olarak okursunuz. Üçüncü okuduğunuzda çok farklı bir benlikle ve çok farklı farkındalıklarla okursunuz. O yüzden hoşunuza giden kitapları bir kereden fazla okumak en büyük tavsiyelerimden birisidir. Yani evrenin işleyişini anlamak, hem de okurken sıkılmayayım, aynı zamanda eğleneyim diyeceğiniz bir kitap varsa, başlangıç seviyesindeki bir kitap varsa o da bence budur diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar bu kitabın öyle bir özelliği var ki motivasyon sağlıyor. Yani bu sadece evrenin yasalarını anlamanız, spiritüel konularla ilgili aklınızdaki soru işaretlerini gidermeye yönelik değil, aynı zamanda çok enteresan bir şey size motivasyon sağlıyor. İçerisindeki örneklerle hemen kendi hayatınızda bazı şeyleri uygulamaya koymaya başlıyor. Özellikle şu arkasındaki yazıyı okuyacağım size. Siz hiç yüz elli kilo oldunuz mu? Sizin hiç yabancı bir ülkede bavulunuzu kaybettiğiniz, sabahları mısır gevreğine bira döküp hayatta kalırken günlerce tek kelime bile konuşmadığınız, dayak yedikten sonra girdiğiniz komadan bir gözünüzü kaybetmiş olarak çıkıp tekrar parklara döndüğünüz, annenizi kaybettikten sonra hapiste yatarken babanızı kaybettiğiniz oldu mu? Benim oldu. Peki ya sonra?
O yabancı ülkenin dilinde şakır şakır konuşup hatta seslendirme yönetmenliği bile yaptığınız, o ülkedeki filmlerde başrol oynadığınız, yetmiş kilo verip filinta gibi olduğunuz, yeni ve mutlu bir hayat kurduğunuz, elinize attığınız her işin altın yumurtlayan tavuğa çevirdiğiniz, her saniyeyi gülümseyerek geçirdiğiniz, hayatta istediğiniz her şeyi elde etmeye başladığınız oldu mu? Benim oldu. Nasıl mı? Gelin anlatayım diyor. Evet, diyorum ya, bu kitap aslında bir noktada bir biyografi tarzı kitap ama mesela çok farklı bir bakış açısındayken o olumsuz düşünceleri, o olumsuz düşünceleri sonucu hayatına çektikleri, olumsuz kalıpları, inanç kalıpları, evrenin yasalarının nasıl işlediğini bilmeyişi, buna karşılık olumsuzluklar olarak neler çektiği açık açık yazmış adam. Açık açık her şeyi kendi hayatıyla ilgili hiç utanmadan, sıkılmadan her şeyi açıkça yazmış. Bunun bir kitabı daha vardı. Bir saniye. Heh, şurada bakın. Bu kitabını da mutlaka öneriyorum yine Aykut Öğüt'ün. Bu aynalı kitabıdır bunun. Bu kitabı da çok güzel. Yani bu kitapta e, bunu başlangıç seviyesine eklemedim. Çünkü bunu orta seviye kitapların içerisinde anlatmayı düşünüyordum. Ne lan? Annemin fotoğrafı çıktı bu arada şeyden. <laughs> Kitabın içinden. Dur bakayım. Ya bu kitap arkadaşlar, aslında ben bu kitabı tekrar mı okusam ya? Yani bu kitap egoyu anlatan bir kitap. Bu kitapta yine altını çizdiğim o kadar çok yer var ki ve bu kitabı da okuduğumda vay be dediğim o kadar çok şey var ki yine dili hoşuma gittiği için hiç sıkılmadan okuduğum bir kitaptı. İkinci orta seviye kitaplarda bu kitabı detaylı anlatayım size ama öncesinde ben tekrar bir okuyayım bu kitabı. Evet, bu yazarımız da sizlere tavsiye edeceğim başlangıç seviyesinde okumanız gereken ikinci yazardı. Gelelim üçüncü kitabımıza. Şimdi arada derede kaldım. Dur bakayım. Heh, evet. Üçüncü kitabımız da yine bir Türk yazara ait ama bu Türk yazarımız daha önce oyuncuydu. Tıpkı Aykut Öğüt gibi. Aykut Öğüt de aslında oyuncu birisi. Ee, bu da yine oyuncu birisi. Şuna bakar mısınız? Kitabın her yerine, her yerine nasıl işaretlemişim? İşaretlerle dolu bir kitap ve bu kitapta bir nevi önce biyografiyle başlayıp, kendi hayat hikayesiyle başlayıp, kahramanın yolculuğuyla başlayıp sonradan evrensel yasaları tek tek anlatan bir kitap. O da Başak Sayan'ın Sen Değişirsen Dünya Değişir kitabı. Kitap kendi hayatında yaşamış olduğu olumsuzluklarla başlıyor. Özgüvensizliğinden tutun, yaşadığı acılardan tutun, değişimden dönüşümden tutun, olumsuz kök inançlarından tutun, açık açık yaşadığı travmalara kadar her şeyi yazmış Başak Sayan. Ee, okurken evet bir içselleştirme, yani bir ne diyeyim, bazı noktalarda kendinizi görmeler olabiliyor. Zaten işte e, bu çok okunan ve çok sevilen yazarların en önemli özelliği karşı taraftaki okuyucularla bütünleşebilmesi. Kendi hissettiği duygu, düşünce ve olaylarda karşıdaki okuyucuyu olayların içine çekebilmesi. Bu çok önemli. Başak Sayan da bunu güzel bir şekilde yapabilmiş, başarmış yani.
Kitabın yarısına kadar kendi hayat hikayesi ve dönüşüm yolculuğu var dedik ya. Kitabın da yarısından sonra da işte o yarısından sonra da arkadaşlar bu evrenin yasalarını, sistemin işleyişine görüntülerle, işte hermetik yasaları, çakraları ya da ne diyeyim bu kuantumu, kuantum düşünce sistemini, kuantum deneyini, ego ve benliği, yani tek tek başlıklar halinde o kadar detaylı anlatmış ki. Mesela diyebilirsiniz ki ben bu e, spiritüel felsefeye karşı bir merakım var ve bununla ilgili yazılmış her şeyi böyle zip haline getirilmiş tek bir kitapta okumak istiyorum derseniz bu kitabı öneririm. Ha, yaklaşık bir yüz sayfaya kadar kendi hayat hikayesi var, yaşadığı zorluklar, dönüşüm süreci var. Ondan sonra o yarısından sonrası ise bu evrenin yasalarını anlamaya ve o spiritüel konulara girişle ilgili bütün o bilinen tüm bilgileri zipleyerek size aktardığı ve bir kitabı okuyarak aslında pek çok bilgiye sahip olabileceğiniz bir kitap yazmış kendisi. Kitapta yani bu bütün o bu konularla alakalı her şeyi yazıyor ya. En sonunda da yirmi bir günlük dönüşüm, değişim meditasyonu var. Her gün için bir uygulama var. O içsel yolculuğa, o yüksek benliğe ulaşabilmek, hayallere kavuşabilmek için o yirmi bir günlük meditasyonun adım adım neler yapılması, nasıl yapılması gerektiğini anlatmış. Yani hayatı sorgulamak, düşünmek, evrenin işleyişlerini anlamak, ruhsal konuların ne gibi prensiplerden oluştuğunu öğrenmek ve sistemin nasıl işlediğini anlayabilmek adına yazılmış başarılı bir kitap bence. O yüzden başlangıç seviyesindeki kişilere bu kitabı öneririm. Bu kitapla başlayabilirsiniz. Hem kendi yaşadıklarını okuyup hem de sonrasında dönüşüm sürecini anlayarak kişisel bir farkındalığa kavuşabilirsiniz diyorum. Evet, geldik dördüncü kitabımıza. Arkadaşlar dördüncü kitabımızda aslında bu kitabı e, orta seviye kitapları içerisine koyup koymamakta çok kararsız kaldım. Ama dedim ki başlangıç seviyesi kitabı olsun. Çünkü çok da hani ne diyeyim zor anlaşılacak bir kitap değil. Başlangıç seviyesinde okunması gereken bir kitap. O da Şanal Günseri'nin, yani R. Şanal diye hep kitaplarında ve kendi sitesinde o şekilde adlandırıyor kendisini ama esas adı Şanal Günseri. Şanal Günseri'nin bu kuantum düşünce teknikleri kitabı. Şimdi bu kitapta yine burada kendisi kendi hayatından, danışanlarından yola çıkarak anlattığı pek çok örnek mevcut. Bu düşünce tekniğini anlamak, kuantumun ne olduğunu öğrenmek, kuantumun hayatımıza ne gibi değişiklikler veya katkılar, dönüşümler sağladığını fark edebilmek için bu kitabı okumanızı öneririm. Dili sade, akıcı ve bir Türk yazar sonuçta.
Bu e, kuantum bilimi dedikleri şeyin düşünce sistemiyle nasıl eşdeğer ilerlediğini anlamak, bilinci, bilincin katmanlarını, bilinçaltının farkındalığına varmak, ortak bilincin ne olduğunu öğrenmek, inanç sisteminin nasıl çalıştığını anlamak için bölüm bölüm içerisinde çok güzel anlattığı teknikler, örnekler, alıştırmalar, sistemler var. Bu kitap da bence bir başlangıç kitabıdır. Bu konularda da kendisi uzman birisidir. O yüzden e, dördüncü kitap olarak da Günseri Şanel'in, e, Şanal Günseri'nin, Şanal Günseri'nin bu kitabını tavsiye etmek istedim. Ve arkadaşlar geldik beşinci yazarımıza ve beşinci kitabımıza. Yani bu konularda başlangıç seviyesindeki kitapları öğrenmek istiyorsanız beşinci yazarımız da Serpil Ciritçi'nin Kuantumun Gücü kitabı olacak. Bu kitapta A'dan Z'ye kuantum felsefesini ve bu felsefenin kapsadığı her başlığı sıraya göre okuyup kafanızda bir şeyleri netleştirebileceksiniz. Yani bu kitap, evet bu kitaba benzer çok fazla kitap okudum. Yani özellikle bilinçaltı ve kuantuma dair bir sürü kitap okudum ama önce bu konuda tavsiye isteyenlere Türk yazarlardan başlamasını öneriyorum ki kendi kültürümüzle bunu eşleştirip konuyu kendimize göre uyarlayabilmek. Kendisi kendisini Türkiye'nin kuantum kraliçesi olarak adlandırıyor. Evet, bu konularda kadınlarda kuantum denildiği zaman Serpil Ciritçi akla geliyor. Erkeklerde ise kuantum denildiği zaman Şanal Günseri geliyor. Yani Şanal Günseri kuantumun kralı diyebilirsek Serpil Ciritçi'ye de kuantumun kraliçesi diyebiliriz. Şimdi bu kitabı neden okumalısınız? Videonun başında da demiştim ya, kendi kültürünüzle özdeşleştirebilmek ve Türk bir yazardan bu konuları başlangıç olarak öğrenebilmek en mantıklısıdır. Bu kitapta Serpil Ciritçi evet kuantum felsefesinin bütün detaylarını anlatıyor ve en sonunda da bunu tasavvufla birleştiriyor. Ve bilinçaltına yönelik uygulamalar, bilinçaltının çalışmasına yönelik bilgiler, kendisinin bu konularla ilgili deneyimleri, tecrübeleri vesaire, bunlara da ulaşabiliyorsunuz. Evet, Serpil Ciritçi de Adanalı, Çukurova mezunu, Çukurova Üniversitesi İktisat mezunu, büyük firmalarda, özel sektörde iyi departmanlarda çalışmış ama aynı zamanda bu ruhsal konularda da kendini devamlı geliştirmeye çalışmış ve alternatif olarak daha sonrasında bu alana yönelmiş. Hem N L P uzmanı, hem yaşam koçu, hem kuantum düşünce teknikleri uzmanı olup bu konularda kitaplar yazan, bu konularda seminerler veren, bu konularda eğitimler ortaya çıkartan bir Türk yazardır. Yani e, bilenler bilir, aslında Serpil Ciritçi videolarla ortaya çıktı. Yani bundan yaklaşık çok çok eski ya, on yıl önce falan belki YouTube'da evet vardı videoları sanırım. Ona birazdan bakarım ben. Yani yıllar yıllar önce Alaaddin'in Sihirli Lambası videosuyla, hatta en çok izlenen videosu da sanırım onlardan biriydi. E, bu tarz videolarla tanındı, bilindi, çok izlendi, yüksek bir kitleye ulaştı ve ondan sonra kitaplar ve pek çok kitap yazmaya başladı. Tabii o zamanlar da alanıyla alakalı, yani bu kuantum olsun, yaşam koçluğu olsun, N L P ile alakalı da bir sürü eğitimler, seminerler verdiğini söylüyordu.
Ama bir yandan da YouTube'a böyle yeni yeni başlamıştı. Onun aslında YouTube'a başlaması tam bir YouTuber edasıyla yıllarca ilerleyebilmesini sağladı. Hala devam ediyor, hala paylaşıyor, hala izlerim kendisine. Aslında emin olun kitabında anlattığı şeyler videolarında anlattığı konular. O yüzden vakit bulabiliyorsanız kitaplarını okuyun, bulamıyorsanız da videolarını izlerseniz yine o bilgilere sahip olursunuz. Ha bugün bir de sizlere e, ne diyelim, sürpriz demeyeyim de artı bir yazar daha tavsiye edeyim. Kendisi yine oyuncu. Yani neden oyunculuktan hep bu alana geçiliyor onu da bilemedim ama kendisi yine bir oyuncu ve önce aromaterapi, daha sonra da bu tarz işte titreşim, kuantum, rezonans, evrenin yasaları gibi konularda uzmanlaşıp kendini geliştiren, yetiştiren bir yazarımıza. O da Ayşe Tolga. Ayşe Tolga'nın da kitaplarını okuyabilirsiniz. Özellikle Titreşimini Yükselt, Hayatın Değişsin kitabı. Evet, bu kitabı da yine kendi hayat hikayesinden yola çıkarak, aslında bir noktada Başak'ın kitabına da benziyor o kitap. Yine kendi hayatından yola çıkarak yazdığı ve daha sonrasında evrenin yasalarını anlatmaya çalıştığı sade, akıcı bir dille bu konulara yöneldiği bir kitap. Bu, bu kitabı da okumanızı tavsiye ederim. Bu konulara daha yeni başlıyorsanız. Bu kitap da sade, açık, anlaşılır dille yazılmış bir kitaptır. Şimdi videomuz bayağı uzun oldu. Bu videoyu burada keseceğim ben. Bugün bu videoda önce Türk yazarlarla başladım ve neden Türk yazarlarla başladığımı da videonun başında anlatmıştım. Şimdi ikinci videomda da yine başlangıç seviyesindeki yazarları anlatacağım ama bu sefer yabancı yazarları, yabancı kaynakları aktaracağım sizlere ve benim yabancı yazarlar olarak kimleri okuduğumu, kimleri tavsiye ettiğimi, başlangıç seviyesinde kimlerden başlamanız gerektiğini detaylı ikinci videomuzda paylaşacağım. Evet, o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Videolarım, video içeriklerim hoşunuza gidiyorsa da kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın diyorum. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Bir dakika, hoşça kalın demeden önce bana bu konularla alakalı sorularınız, yorumlarınız, deneyimleriniz, tecrübeleriniz, bilgileriniz, bildiklerinizi paylaşmak istedikleriniz varsa aşağı mail adresimi bırakıyorum. Mailden yazabilirsiniz veya aşağı yorum olarak herkese açık bir şekilde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bütün maillere ve yorumlara dönmeye çalışıyorum. Sormaktan çekinmeyin. Bir sonraki video içeriğimizde de görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.